Milli Muharip Uçak KAAN yerli ve milli olarak üretildi. İlk test uçuşunu başarıyla tamamladı. Türkiye beşinci nesil savaş uçağı üreten sayılı ülkeler arasına girdi. KAAN dünya medyasında gündem olmaya devam ediyor. Bu kez Avustralya Askeri Havacılık Tarih Kuruluşu KAAN paylaşımı yaptı.
On the twenty-first of February twenty twenty-four, a new fifth-gen fighter took to the skies. The Turkish Aerospace Industries T F KAAN is Turkey's first domestically built modern fighter.
Kuruluş sosyal medya hesabından on üç dakikalık bir video paylaştı. KAAN'ı enine boyuna inceledi. Birçok özelliğine vurgu yaptı. Türkiye'nin KAAN'la A B D, Rusya ve Çin gibi beşinci nesil savaş uçağı üreten ülkeler arasına girdiğine dikkat çekti.
This makes the T F KAAN more expensive per unit than the F thirty-five export model. Despite this, the price has not dissuaded Turkey. This is likely because the T F KAAN can do what the F thirty-five cannot, and that is natively integrate with Turkish systems, namely drones, mission systems, and weapons.
Kuruluş Türkiye'nin son yirmi yılda yerli savunma sanayine verdiği öneme vurgu yaptı. Türkiye'nin yatırımlarının meyvesini topladığını belirtti.
Nonetheless serves as an example of what a nation can produce when motivated.